Merhaba, Sincan Dünyagöz Hastanesi'nden Operatör Doktor Metin Akpınar ben. Sizlere bugün katarakt ve katarakta kullandığımız göz içi merceklerinden bahsedeceğim. Katarakt görme kaybına yol açan bir hastalıktır. Burada tedavisi cerrahidir. Tedavide kullandığımız yöntem fakoemülsifikasyon yöntemidir. Bu yöntemle göz içindeki katarak alınır ve dışarıdan sentetik göz içi merceğe yerleştirilir. Bu mercekler de üç tipe ayrılmaktadır. Bunlardan birincisi monofokal mercek dediğimiz tek odaklı merceklerdir. Bunlar hastamızın uzak görüşünü düzeltirken yakın okuma mesafesinde gözlük ihtiyacı devam etmektedir. İkinci grup mercekler ise fokus derinliğini arttırmış Edof türü merceklerdir. Bunlarda ise hastalar uzak ve orta mesafeyi görebilmekteyken yakın okuma mesafesiniz otuz beş kırk santimde tekrar yine gözlük kullanmaya devam etmektedir. Trifokal dediğimiz halk arasında akıllı mercek denilen mercekleri yerleştirdiğimizde ise hastalarımız uzak, orta ve yakın mesafeyi gözsüz görebilmektedirler. Bu akıllı mercekler aynı zamanda presbiyopi dediğimiz kırk yaş üstü yakın göremeyen hastalarımıza da önerilebilmektedir. Eğer kataraktınız var veya yakın görme probleminiz varsa uzman doktorunuza başvurarak hangi tip merceği kullanacağınıza karar verilebilir. Sağlıklı günler dilerim.